Merhaba güç fitness severler. Bugünkü videomuz evde kalça, bacak ve karın bölgesi sıkılaştırmak için aletsiz yapabileceğiniz, aletsiz edevatsız yapabileceğiniz bir antrenman videosu. Videoyu Elif'le birlikte çektik. Ve e, başlayacağız hareketlere. Burada hareketleri de göstereceğiz. Nasıl yapılacağını, nasıl, ne, kaç tekrar yapacaksınız, evde nasıl yapacaksınız. Bu bir başlangıç videosu olsun. Devamı da gelecek dostlar videoların. İlk hareketimiz lunges hareketi. Lunges hareketi. Hareketimiz dostlar bu. Şuradan gösterelim daha net olur. Öne bir adım atıyorsunuz. Ve diğer diziniz yere değecek kadar. Yere değmesine gerek yok. Hafif yukarıda kalabilir. E, dizinize dikkat edin, yere çarpmasın. Attığınız, öne attığınız adım çok ileriye ya da çok geri olmayacak dostlar. Bakın. Elif'in ön ayağına bakarsanız ön bacağına yere dik olarak iniyor. Aşağı yukarı yere dik iniyor olması lazım. Lunges hareketini bir sağ bir sol olarak yapıyorsunuz. Kaç tekrar? on ila yirmi tekrar arası yapıyorsunuz. Lunges ilk hareketimiz, on ila yirmi tekrar arası yapıyorsunuz. Ee, bu rutin birkaç hareketten oluşuyor. Bir seti. Kondisyon seviyenize göre bunu birden bir ya da daha fazla set yapacaksınız. İkinci hareketimiz side walk hareketi. Side walk hareketi için dostlar bir adet lastik kullanıyoruz. Elastik lastik kullanıyoruz. <laughs> Direnç lastikleri pilates lastiği olarak geçiyor. Birçok yerde bulabilirsiniz. Bunu dizinizin üstünde yer alacak şekilde geçiriyorsunuz. Hareketimiz hafif eğiliyorsunuz ve ondan sonra her iki yana bir sağ bir sol olmak üzere adımlıyorsunuz. Bir önceki lunges hareketi bacak ve kalça içindi dostlar. Bu hareket yine kalça için. Özellikle yan kalçalarınız için, kalçanızın şekillenmesi için. Burada on ila yirmi tekrar arası dedim. Bir sağ bir sol yaptığınızda bir tekrar sayılıyor. Bu lastiklerin farklı zorlukta, farklı sertlik seviyesinde olanları var. Siz kendinize uygun, genelde üçlü set olarak satılıyor. Kendinize uygun olanı seçersiniz. Burada zaten birkaç tekrar yaptıktan sonra hareketin tam olarak nereyi çalıştırdığını, nasıl çalıştırdığını çok net olarak anlayacaksınız dostlar. Üçüncü hareketimiz direnç oturuşu. Direnç oturuşu için bir duvara ihtiyacınız var. <laughs> Oldukça basit ve net bir hareket. Direnç oturuşunda sırtınızı sırtınızı <laughs> sırtınızı duvara dayayarak oturuyorsunuz. Genel olarak baktığınızda iki tane şeye dikkat edeceksiniz. Alt bacağınız yere dik olacak, üst bacağınız yere paralel olacak. Burada ne kastettiğimi hemen göstereyim.
Alt bacak yere dik, üst bacak yere paralel. Buradaki tabii tekrar sayısı olmadığı için buradaki oturuşunuzu otuz ile altmış saniye arası tutabilirsiniz bu harekette.
Eller
Eller arzu ettiğiniz gibi olabilir.
böyle yapınca
<laughs> Diğer hareketimiz Frog Pumps. Frog Pumps için Frog Pumps yerde yaptığımız bir hareket. Bir mat kullanabilirsiniz. Daha yumuşak bir zemin kullanabilirsiniz. Biraz önceki e, direnç oturuşu bacak kasları içindi. E, Frog Pumps yine kalça hareketlerinden biri. Temel kalça hareketlerinden bir tanesi. Harekette dostlar ayak tabanlarınız birbirine bakacak şekilde yere uzanıyorsunuz. Ve yandan tam gösterirsek eğer kalçanızı yükseltiyorsunuz. on ila yirmi tekrar arası yine yapılacak hareketlerden bir tanesi. Burada üst pozisyonda bir ya da iki saniye bekliyor olmanız, yani bir pause frog pumps yapıyor olmanız kalça bölgenizin daha, daha da iyi çalışmasını sağlar. Diğer hareketimiz plank hareketi dostlar. Karın, karın için standart hareketlerden bir tanesi. Ee, biz mekik kuşağıyız gerçi ama plank hareketi karın bölgenizi çalıştırmak için, core bölgenizin tamamını çalıştırmak için çok daha etkili bir hareket. Hareketi yapmak için yine yumuşak bir zemini yüzüstü yatıyorsunuz. Hareket mutlaka gördüğünüz hareketlerden bir tanesidir daha önce. Biraz daha uzağa gidersek daha net olarak gözükür. Plank hareketinde dostlar korumanız gereken pozisyon bu. Ee, kalçanızın çok aşağı gitmesine izin vermemeniz gerekiyor. Süre olarak yine otuz ila altmış saniye arası hedefleyeceksiniz. Tabii otuz saniye duramıyorsanız problem yok. Ne kadar durabiliyorsanız.
ben hala duruyorum.
<laughs> Söylemesi ayıp, ben bu harekette beş dakika duruyorum aşağı yukarı. <laughs> Plank hareketi değil, karın bölgesi için. Bütün karın bölgesini güzel çalıştıran bir hareket. Diğer hareketimiz standart hareketlerden. Beni yaparken çok gördüğünüz hareketlerden bir tanesi dostlar. Squat. Squat hareketi temel hareketlerden biri. Çünkü bütün hayatımız boyunca oturup kalkmamız bildiğiniz gibi gerekiyor. Squat hareketi nasıl yapılıyor derseniz, temel olarak bacaklarınız omuz genişliğinde çömeliyorsunuz ve kalkıyorsunuz. Burada dikkat edeceğiniz şeylerden bir tanesi, e, tabii kendi esneklik seviyenize göre mümkünse eğer kalça ekleminiz diz hizanıza gelecek kadar aşağı inmeniz gerekiyor. Topuklarınızın hareketi yaparken yerden yükselmediğine emin olmanız gerekiyor dostlar. Gerekli esnekliğe sahip olmanız gerek. Temel olarak bu hareket formu. Şimdi bu hareketleri kaç tane hareket yaptık? Lunges, side walk, direnç oturuşu, frog pumps, plank, squat. altı hareket.
Bundan nasıl bir program yapıyoruz? altı tane hareketi on ila yirmi tekrar arası ya da direnç oturuşu ya da plank'i düşünürsek otuz ila altmış saniye arası yapıyorsunuz. Bunun tamamını mümkünse eğer ara, ara vermeden yapıyorsunuz. Bu bir set dostlar. Bu bir seti toplam üç ila beş set arası tekrarlayacaksınız. Yani üç ya da beş kez tekrarlayacaksınız. Setler arası arzu ediyorsanız birer dakika mola verebilirsiniz. Birer dakika mola verip dinlenebilirsiniz. Nefeslenebilirsiniz. Elif'e teşekkür ediyorum bu arada video için. Bu kalça hareketlerini dostlar hem tripodla kendi başıma göstererek çekmem hiç mantıklı makul olmuyordu. Sağ olsun Elif. Ee, bu kalça hareketleri ve benzer dizileri evde yapılabilir spor ve spor salonu için Elif'le devam ediyor olacağız ama sonraki videoları umuyorum YouTube için çekeceğiz. YouTube için aynı zamanda evde yapılabilecek birkaç tane HIIT kardiyo egzersiz serisi çekeceğiz. Ee, onları da heyecanla bekleyin. Hepinize sevgiler. Umuyorum faydalı olmuştur. Faydalı olduysa aşağıya yorum vesaire yapmayı unutmayın. Sorunuz varsa nasıl uygulayacağınızla ilgili programı soru sormayı unutmayın. Hepinize sevgiler dostlar. Hoşça kalın.